Değerli arkadaşlar merhabalar. Tacirler Değişken Fon hisse tercih analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle Tacirler Değişken Fon'un yatırım stratejisinden biraz bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında da yeni portföyüne dahil etmiş olduğu hisseleri yakından inceleyelim. Her ay düzenli olarak yayınlamaya çalışıyorum bu video serisini ama pek bir değişiklik olmadığı aylarda ise video yapmadım. Şöyle hemen tacirlerin bir değişken fon olduğundan biraz bahsedelim. Yani bir hisse senedi fonu olsaydı minimum %80 portföyünde hisse senedi bulundurmak zorunda olurdu. Bu fonun böyle zorunlulukları yok. Çok daha esnek bir fon. Ancak tek dezavantajı gerçek kişilerden kazancının %10'unu devlete vergi vermesi gerekiyor. Hisse senedi fonlarında böyle bir durum yok. Ayrıca bu değişken fonun 7 olarak da risk seviyesi belirlenmiş. Çok daha volatil olduğundan birçok nedenlerden dolayı bu klasmanlar çıkıyor ortaya. 7 seviyesinde en riskli fon olduğunu, en düşük risk değerinin dahi bir risk teşkil ettiğinden de yine burada not olarak bahsetmiş ve şirketin tarihsel gözlem yöntemi en az 20 iş günü, elde tutma süresi 250 iş günü ise gözlem süresi kullanarak hesaplanır diyor risk süreleri. Yani olabildiğince uzun vadeli düşünülmesi gereken bir fon türü olduğunu görüyoruz. Geçmiş performansları kuvvetli. Şirketin 5 yıllık performansı %526. Şöyle hemen arkasından Euro %200, dolar %190, değişken şemsiye fonları %138 kazandırdığını, BIST 100'ün ise 5 yılda sadece %80 kazandırdığını bu şekilde görüyoruz. Tabii şirketlerin geçmişteki başarıları geleceğe de yansıyacak diye, kesinlikle yansıyacak diye bir kaydı olamaz. Sadece bir öngörü olarak değerlendirmeye gayret ediyoruz. Tabii ki her ay düzenli olarak KAP'ta yayınlamış olduğu hisse tercihlerini de bir göz atmakta fayda oluyor. Son 6 ayda şirket zararda, bakın %6,95 zararda gözüküyor. Yıllıkta ise yine de %56'lık bir kazançlılık bu noktada görüyoruz. Volatil hareketler oluyor. Heyecanlanmadan mecburen takip edilmesi gereken bir fon türü. Hemen şöyle değişken fonlarla karşılaştırdığımız zaman rekabette kare biraz olsun yarışır durumda. %311 oranında kazançlılık sağlamış. Tacirler yine bu noktada en iyi 5 yıllık kazançlılığa, yıllıkta da %56 ile yine en iyi kazançlılığa sahip bir fon. Hisse senedi fonlarına yerliye baktığımız zaman güzel performanslar var. Şu serbestleri hemen eliyorum çünkü bunlara yüklü miktarda giriş özel sözleşmelerle bu şirketlere yatırım yapılabiliyor bu fonlara. Hemen burada Osmanlı portföy Tefas'ta açık olan bir fon. OPH ile Bu noktada ikisinin performansları fena değil. Yine hedefte %50 performansı var ama bu da serbest. Giriş için sözleşme imzalamanız gerekiyor ayrıca kurumla. Bakın şurada Osmanlılar %63 ile %56 ile bu yıl için başarılı performans, en iyi performansları bu iki fon gerçekleştirmiş. Tacirlerde %56 ile yine aslında en iyilerden biri olduğunu görüyoruz bu rekabette. Evet, şöyle hemen başlayalım. Tercihleri neler, bu şirketlerin durumları nasıl gidiyor bir görelim. Eylül bültenini yeni açıkladı. Eylül'deki tercihlerini 2 gün önce Ekim'in 8'inde KAP'ta duyurdu. Şöyle aşağı doğru indiğimizde ağırlıklı olarak şöyle bakalım. Çok sayıda yeni şirketler dahil olmuş. Burada ama Alarko'da çok yüklü bir miktarda girişinin olduğunu anlıyoruz. Şöyle hemen görelim. Bakın Alarko'da şöyle bakın 83 milyonlarda bir yatırımı var. Hemen aşağıya doğru devam edelim. Yine öyle güçlü hangi şirketlerde dahil olmuş? Karel'de çok ciddi, bakın neredeyse 90 milyonluk bir miktarı var. Hemen aşağı şöyle iniyorum. Kardemir'de 71 milyonluk yatırımı var. Tofaş'ta ise bir 20 milyonluğu çıkmış. Bir 70 milyonluk da yine Tofaş'ta yatırımının olduğunu görüyoruz şirketin. Tabii ki hızlı değişkenlikleri olan, yeri geldiğinde orta vadede sadece işlem yapıp uzaklaşabilen bir şirket. Aldım uzun süre aylarca listede tutacağım demiyor. Stratejisi çok daha farklı. Bu fonun çok daha risk alan bir fon. Bu ay eklenen, geçen bültene göre eklenen şirketleri biraz yakından inceleyelim. Çıkanlara da şöyle bir bakalım. Tamamını incelemeyeceğim. Sizler de Kaptan bu listeye ulaşıp şirketlere yakın bakarsanız video çok çok uzun olsun istemiyorum. AYEN'den başlayalım. Yeni dahil etmiş olduğu bir şirket. Bakalım şöyle 9.51'lerden bugün 4.97'lere 5'lere gelmiş bir şirket. Ciddi bir seviyede aşağı gelişler var. Şirketin piyasa defter ortalamaları 3.20'lerden bugün 1.45'lere gerilemiş. Buralardan bir fırsat olabilir diyor şirket için düşünmüş. Benim için şu anda günlükte bir hareketlilik yok. EMA 144'ün kırılması lazım. Şu anda EMA 55'in kırmayla uğraşıyor. Bu noktayı şu anda kıramamış durumda. Bu bölgelerden bir çıkarsa şu EMA 144'ün kırılması lazım ki ben bir rally havası ulaşabilsin. Çok önemli bir burada direnç seviyesi varken kolay da bir şirket görünmüyor. Hemen şöyle bakarım 4.43'lerde buralarda bir önemli bir direnç seviyesi de var bu şirketin. Yeni halka arzlardan Gen İlaç var. Listeye dahil etmişler. Ben yakın dönem halka arzları tekniğini incelemiyorum. Çünkü bir tek Fibonacci ile bakmak gerekiyor. Başka da elde bir veri olmaması buna etken oluyor.
Altın oranında bir tık aşağısına atmış durumda. Geneli de listeye dahil etmiş. Demek ki geleceğiyle ilgili bir beklentisi var şirket için. GSD Holding'i dahil etmiş ki GSD Holding geçen ay çok ciddi rallileri oldu. Buralardan aslında şirket çok güzel bir doğru tercih yapmış. Bakın Ağustos'tan beri şirketin çok ciddi bir rallisi var. GSD Holding'i çok yakından incelemelerde hem orta vadede hem uzun vadede incelemelerde bulunmuştuk. Tacirler de bu şirketi listesine dahil etmiş. Belki gelecek ayki bültende çıktığını göreceğiz. Bir ay gecikmeli gördüğümüz için tamamen sizlere bir bu noktalar fırsat olarak gelmesin. Şirketin sadece yatırım stratejisini anlamanız için bu noktaları anlatıyorum. Yoksa biraz geriden takip ediyoruz. Bu noktanın da altını çizelim. Global yatırıma şöyle hemen geçiyorum. Global yatırım ise şirket nerelerden gelmiş? 5.54'lerden bugün 1 lira 91 kuruşlara kadar düşmüş durumda. Biraz daha şöyle resmi büyütelim. Bakın 2017 fiyatı da buralardaymış. Hatta şöyle bakın 2015 fiyatında bile bu seviyeleri görmüş. Böyle bir düşme var burada ki bu şekilde kendi içerisinde bir kanalları var. Bu kanalların da en dibinde haliyle kalıyor. Daha aşağılar gelir mi? Şirketin bu noktada tacirler bir risk almış görünüyor. Şirketin şöyle bakalım iki seviyede piyasa defter ortalamaları 0.84'lere kadar düşmüş. Kasasından iki kat değer görürken şu anda hatta %20 kasasından daha az değer görür hale gelmiş. Bu bölgelerden belki bir destek olacak. Şu anda hiçbir indikatör pozitif sinyal yakmadı ama şu bölgenin çok kuvvetli bir destek dönemi olduğunu da belirtelim. Evet, yine yakın dönem halka arzlardan Galata Wind. Bakın halka arz olduğu tarihler 6.11'ler, şirket şu anda 4.21'lerde olduğu gibi aşağı çakılmış. Yatırımcılardan güçlü miktarda paralar alınmış. Bir şirketlerden yine gelecek görülüyor demek ki bu bölgelerden dahil etmiş. En azından bulut kırıldığı güzel bir dönemden dahil ettiğini düşünüyorum şirketi. Bakın Bollinger Bandında üst tarafa atmış. Bulutun üstüne attığı bu dönem için güzel bir görüntü de çıkabilir belki de. Devam edelim. İSGYO yine şirketi dahil ettiği geçen ayla beraber aslında güzel ralliler oluşmuş durumda. EMA 144'ler kırıldı. Bulutunun üzerinde süreç olduğu gibi pozitif. Tabi ince bir bulut var. Zikzaklar yapabilir. Bugünkü %27,27'lik bir düşüş oldu. Şu bölgeler aşağı yukarı bir direnç seviyesi olarak çalıştı. Haliyle bu kadar dik çıkarsan bir silkelerler sonra devam edebilir. İSGYO için de durum bu şekilde. TradingView bu noktada takibinde de bizim bakın burada Eylül'ün 27'sinde ben de listeye dahil etmişim şu bölümlerden. Böyle rally verdi. Şimdi bir aşağıya düzeltme hareketi gerçekleşti. Tekrar geri dönelim listeye.
Evet, Klimasan'a dahil etmiş durumda şirket ki FK'sı 7.93 gayet güzel. Piyasa defter ortalamaları 3.11'lerden 2'lere düşmüş görünüyor. Yine şirketin borç bölü FAVÖK'üne bakıyoruz. 4 seviyesine kadar isteriz. 3.5. Biraz borç var ama geçmişteki borçlarına göre çok daha aşağıya çekmiş. Firma değeri bölü FAVÖK 4.14 bandında isteriz 7.29. Yine bu noktalarda güzel. Bu şirketten de bir atak bekliyor. Ne olur bu bölgeler çalışır mı? Şöyle bir destek, bakın şu bölümlerden bir destek seviyeleri olabilir. Buralardan bir tekrar atağa kalkabilir görüntüsü var şirket için, bunu değerlendiriyor. Tabii ki benim için EMA 144'ün kırılması oldukça önemli. Kaldı ki buralardan bir bulutun da kırılması önem arz ediyor. Çünkü tombullaşarak devam edecek bir bulut var buralarda. Bu bölgeler kırılacak ki ben günlükte rally göreyim. Bakın ne kadar EMA 144'ün üzerinde bu bölümler gelmiş. O zaman yine EMA 144'ü beklemem icap eder. Bunun da altını çizelim. Oyak Çimento'ya bakıyoruz. Düşen trendi devam eden bir şirket. Tabii ki bakın daha önceden çizmiş olduğum destekler bunlar. Bir bu destek seviyesi, bir de bir alt seviyede bir destek seviyesi daha var. Ancak aradaki bakalım %10 küsürlük bir fark var. Şu anda şirket için bu seviyelerden de tepkiler gelebilir. Bir alt kanala düşerse bir %10'luk zarar oluşturur. Düzeltme alımı fırsatı yaratır. Ama bu öncelikle EMA 144 yine dediğim gibi kırılması mutlak şart ki şuradaki gördüğümüz bakın EMA'dan ne güzel destek görüp şöyle ralliler verebiliyor. Bakın EMA'dan destek görüyor, şöyle ralliler veriyor. Yine aşağı inelim. EMA'dan çıktığı bir yer şunu vermişse ben demek ki efendi efendi EMA 144'ün kırılımını bekleyeceğim. Evet, Oyak Gayrimenkul'e bakıyoruz. Yine yakından takip etmiş olduğum bir şirket. Değer yatırımı tablosunda da takip ediyorum. Değer yatırımı serisinde yer alan bir şirkettir. Bu şirketi de listeye dahil etmiş Tacirler Değişken Fon. EMA 144'ten çok sayıda destek aldı. Çanak formasyonundan dışarı çıkmıştı. Belki tekrar çanağa doğru bir hareket yapacak. Potansiyelli bir şirket. Bulut kalınlaşıyor. Yine buradan gümüş ralli verdi. EMA 55 ama EMA 144'ü kırdı. Bir pozitiflik görülüyor. Özak Gayrimenkul Yatırım'da yine şirketin borç bölü FAVÖK çok çok aşağılarda, çok güzel seviyelerde. Firma değeri bölü FAVÖK 4.14 bandında ararız ki sadece 2,63 çok iyi seviyelerde. Piyasa defter ortalaması 1.10 bandında sadece 2,5. Bu noktada çok güzel. Piyasa defter ortalamaları bakın bakalım şöyle biraz daha şirkete.
Çok daha yukarıki seviyelerden gelmiş bugün 0.47'lere, 0.84'lerden 0.47'lere kadar gayet güzel geri çekilmiş bir durumda Özak Gayrimenkul bunu da değerlendirmiş. TCD. Son olarak da Parsan yine potansiyelli olduğunu düşündüğüm, burada da bir üçgen formasyonu vardı. Bunun da kırılımını yaptı. EMA 144'ün de üzerine attı. Önemli bir potansiyelli bir görüntüsü var. Parsan içinde durum bu şekilde. Parsan'ı da böyle kısaca anlatmış olalım. Çıkan da şirketlere bakalım şöyle hemen. Deva'da bakın düşen trend devam ediyor. 1-2 destek seviyeleri vardı. Bir burası var. Bu kırıldı. Bir alt seviye ise daha aşağılar. Ne kadar seviyeler? Bir %20'lik düşüş potansiyeli de sanırım var. Şirket bu Deva'yı listeden çıkarmış durumda. Hemen devam ediyorum. Halk gayrimenkulü yine düşen trendi var bu noktada. Düşen trendde de direnç döneminde yine şirketi listeden çıkarmış. TC'de bu EMA 144'ler kırılacak şu anda. Gelecek görmemiş sanırım. Sabancı Holding'i de çıkartmış. Sabancı Holding aslında benim için orta vade seride de takip ediyorum. Çünkü buralardan pozitif sinyal verdi. EMA 144'ten böyle destek almış bir şirket benim için teknikte pozitifliktir. Ama Sabancı Holding'i de listeden çıkardığını görüyoruz. Son olarak da logoyu çıkarttı. Buradan sat sinyali de geldi indikatörümden. Ama tombul bir bulut var. EMA 144'ün üzerinde bu bölgelerden bir destek yine görebilecek potansiyelde bir şirket. Ama yine listeden de logoyu çıkardığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli. YouTube algoritması bunun üzerine kuruldu. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Tekrar videonun sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.